Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sisli bir hava var. Ufaktan da bir kar yağdı ama kar kalktı. Hayvanlara çoban tuttuk. Gidecek ama Tosun yanaştırmıyor çobanı hayvanlara. Şimdi ineklerin içinde öğür hayvanlar var. 5-6 gün ben otlatacağım bunları. O koyunları otlatsın. Ondan sonra Tosun'u ayıracağım. O ineklere gitsin. Tosun bize ses etmiyor. Ama onu da malın içine bırakmıyor. İneğin dedi zor canımı kurtardım. Az daha vuruyordu. Hava yağışlıydı. Yer kaygandı diyor, şey yaptı. Kaydı düştü, öyle kurtardım canımı. Bize de yine şeyi var yani. Artistliği var. Kurbana isteyen varsa da verelim bunu. Aslında bayağı bir korkak bir hayvandı. Yani böyle biz kızdığımız zaman kaçıyordu. Köye getirdik. Şimdi yabancı insanları görünce ister istemez böyle bir hayvan dikiliyor. Dikilince insanlar vuracak diye korkup kaçıyor. Kaçınca işte Tosun huy kaptı. İnsanları kovalamaya başladı. Uhu! Kral davarın yanındaydı, bıraktı geldi mala.
Geldiğimiz günden beridir sürekli yağmur yağıyor. Hiçbir şey yapamadık. Hayvanların yerini tam ayarlayamadık. Hayvanlar bayağı kirlendiler. Normalde bu aylarda altlarına fışkı sereriz kuru kalsın diye ama yani hiç hava açmadığı için fışkı falan serme şansımız da kalmadı. Oo. Hoş. Aha. İnşallah yarın da yağacak. Ondan sonra yağış yok 3-4 gün. Biraz kuruyacağız ya. Ho. Ho. Ho, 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 ho. Ne lan? Deli soyka. Hoş.
Böyle <laughs> baktığı gibi insanlara da bakıyor. Bunlar korkup kaçmaya çalışıyorlar. Tosun kovalıyor arkadaşlar. Geçenki videoda kuşlar böyle cıvıl cıvıl ötüyordu. Yine bu saatlerde şimdi soğuk hayvanların da keyfini kaçırmış. Onlar da ötmüyorlar daha. Böyle yağmurlu falan olsa yine de ötüyorlardı. Şimdi hiç sesi soluğu yok.